Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hızlı bir şekilde bilgisayarınıza nasıl Roblox oyununu indirip kuracağınızı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak rastgele bir internet tarayıcısını açalım. İnternet tarayıcımızı açtıktan sonra arama kısmına Roblox şeklinde yazdıktan sonra Enter yapalım. Karşımıza gelen ilk site roblox nokta com sitesini tıklayalım. roblox nokta com sitesini tıkladığımızda karşımıza şu şekilde bir kayıt sayfası gelecek. Kayıt sayfası geldiğinde eğer sizde İngilizce ise sağ üst tarafta Türkçe mi İngilizce mi seçenekleri bulunacak. Burada isterseniz Türkçeyi tıklayarak bu seçeneklerin tamamını Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Eğer bu pencere sizde yoksa hemen şuradaki bakın logoyu tıklayarak yine aynı şekilde Türkçeyi seçtiğinizde buradaki tüm kelimeler Türkçe'ye dönüştürülmüş olacak. Şimdi ilk olarak kayıt için doğum günü bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Burada arkadaşlar gerçek bilgilerinizi girmeyin. İlk olarak hemen ben burada rastgele bir doğum gününü seçiyorum. Şu şekilde. Doğum günümüzü seçtikten sonra rastgele bir yine kullanıcı adı seçeceğiz. Burada gerçek adınızı buraya girmeyin. Ben örnek olması açısından TechWorm bir iki üç şeklinde rastgele bir isim giriyorum. Ve şifre kısmına da yine arkadaşlar harf ve rakamlardan oluşan bir şifre girmeniz gerekiyor. Ben burada yine aynı şekilde rastgele bir şifre giriyorum. Şifremizi girdikten sonra cinsiyet kısmına istediğiniz herhangi bir cinsiyeti seçebilirsiniz. Ben bunu seçtikten sonra üye olmak yazan kısmını tıklıyorum. Devamında sağ tarafta şu şekilde şifre kaydedilsin mi sorusu gelebilir. Buna hiçbir zaman seçeneğini seçiyorum. Şimdi hesabınızı koruma, gerçek bir kişi olduğunuzu anlamamız için lütfen bu doğrulama işlemini gerçekleştirin diye bir pencere geldi. Burada bulmacaya başlayın yazan yeri seçiyorum. Bakın burada hayvanın yüzünü el yönünde döndürmek için okları kullanın şeklinde bir soru var. Hayvanın yönü el işaretinin yönünde olacak. Bakın şu anda el yönü şu şekilde duruyor. Şu sol tarafı gösteriyor. O yüzden buradaki hayvan yönünü aynı şekilde arkadaşlar el işaretinin olduğu yöne doğru seçtikten sonra gönder diyorum. Şimdi ikinci sorumuz geldi. Tekrar aynısından bir tane daha soracak. Bakın burada yine hayvan yönü, yönü aynı bu şekilde olacak. Yani parmak işaretinin olduğu aynı yönde olması gerekiyor. Hemen şu şekilde tıklayarak arkadaşlar bakın bu şekilde belirliyorum. Yani hayvan yönünü el yönü kısmına doğru yapıyorum ve gönder diyorum. Bu işlemi yaptığımızda doğrulama işlemimiz tamamlanmış oluyor. Doğrulama işlemi tamamlandıktan sonra otomatik olarak bizi bu sayfaya gönderecek. Şimdi Roblox'u bilgisayarımıza indirip kurabilmemiz için rastgele herhangi bir oyun seçmeniz gerekiyor. Burada en çok beğenilen oyunlardan bir tanesi Livetopia. Burada yüzlerce oyun olduğunu söyleyelim. Livetopia'yı rastgele arkadaşlar siz herhangi bir oyun seçebilirsiniz. Burada Livetopia'yı tıklıyorum. Ardından hemen şuradaki play butonunu seçiyorum. Ve son olarak Roblox'u indirin ve yükleyin seçeneğini seçiyorum.
Böylece Roblox'u bilgisayarımıza indirebilmeniz için şu şekilde bir indirme aracı bilgisayarınıza indirilmiş olacak. Eğer bunu göremediyseniz yine bilgisayarım indirilenler arkadaşlar karşıdan yükleyenler kısmına giderek de bulabilirsiniz. Şu şekilde bir simgesi olacak. Bunu çift tıklayarak çalıştıralım. Çift tıklayarak çalıştırdığınızda otomatik olarak Roblox oyununu bilgisayarınıza yüklemeye başlayacak. Bu işlem bilgisayarınızın performansına göre birkaç dakika sürebileceğini belirtelim. Ve Roblox oyunumuzun kurulumu tamamlandı. Hemen buradaki Roblox is successfully installed uyarısını görebiliyorsunuz. Bu pencere geldiğinde OK diyoruz. Bakın şu şekilde iki tane pencere geldi. Roblox oyunlarımız Roblox Player kısmında yer alıyor arkadaşlar. Roblox Studio kısmında Roblox oyunlarını düzenleme ile ilgili kısımlar. Bunu başka bir videoda göstereceğim. Şimdi Roblox oyunlarını oynamak için Roblox Player yazan kısmı çift tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde giriş penceresi geldi arkadaşlar. Login kısmını tıklayarak az önce oluşturduğumuz kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapıyoruz. İlk kez giriş yaptığınızda sizin bir bot olup olmadığınızı kontrol etmek için aynı bulmacayı tekrar soruyor. Şimdi bulmacaya başlıyoruz. Hayvanın yüzünü el yönüne döndürmek için okları kullanın seçeneğini kullanacağız. Şimdi bakın hayvanın yönü bu şekilde olması gerekiyor. Hemen ok kısımlarını kullanarak hayvan yönünü arkadaşlar bu şekilde yapıyorum ve gönder diyorum. Şimdi ikinci sorumuz geldi. Hayvanın yönü şu şekilde olması gerekiyor. Şuraya bakması gerekiyor ve gönder diyorum. Böylece doğrulama tamamlanmış oluyor. Ve giriş işlemimiz tamamlandı. Bu aşamadan sonra karşınıza gelen sayfadan dilediğiniz herhangi bir oyunu oynayabilirsiniz. Herhangi bir oyunu oynamak için arkadaşlar bu oyunların üzerinin bir tanesini tıklıyorsunuz ve buradan play butonunu seçiyorsunuz. Ve böylece seçmiş olduğunuz oyun otomatik olarak hızlı bir şekilde yüklenmeye başlıyor. Yüklendikten sonra artık bu oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. Oyunu oynamaya başlamak için arkadaşlar öncelikle klavyeden yön tuşlarını kullanarak yapıyorsunuz. Yani W, A, S, D tuşlarıyla arkadaşlar yön kısımlarını yapıyorsunuz. Ayrıca farenin sağ ve sol kliğine, yani dokunma kısmına basılı tutarak da aynı şekilde yönünüzü belirleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.